Herkese merhabalar arkadaşlar. Tarihin Aynası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ayasofya'nın üst katını ziyaret edeceğiz. Hazır sakinken içeri giriş yapacağız. Gördüğünüz üzere Sultan Beyazıt'ın yaptırdığı, 2. Beyazıt'ın yaptırdığı minarenin altından içeri giriş yapacağız. Hiç durmayalım, hemen içeri girelim sakinken. Evet, Ayasofya'nın içine doğru giriyoruz. Bildiğiniz üzere bu zamanla çok gündem olmuştu. Yani anlam veremiyorum neden gündem oluyor. Gerçekten turisti korumak için yapılmış bir şey bu. Bakın yer sağlam, yerin üstüne koymuşlar. Gayet anlamlı. Şimdi Ayasofya'nın rampalarından yukarı çıkacağız. Yani turistler için gayet kullanışlı bir yapı yapmışlar. Bakın şöyle yukarı doğru çıkartacağım kameramı. Rampaları yukarı doğru tuttuk. Gördünüz. Evet, rampalar hakkında biraz konuşalım. Öyle yukarı çıkalım. Rahat rahat boşken. Evet, gördüğünüz üzere bu rampalar döneminde kraliçeler, imparatoriçeler rahatça yukarı çıkabilmesi için rampa olarak inşa edilmiş. Merdiven olarak yapılmamış. Bunun özelliği bence yani kadınlar için özel olan bir şey. Bakın ayakları kaymasın diye yerler tırtıklı tırtıklı yapılmış. Gerçekten çok kıymetli. Kameramı çeviriyorum. Bakın Bizans tuğlalarını görüyorsunuz. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Yukarıda çok fazla detay var. Detaylar hakkında sizlerle uzunca konuşacağız. Video biraz uzun olacak ama bence çok keyifli olacak. Mezar odasını görüyorsunuz. Bu mezar odalarında kilisede görev yapmış papazlar, kıymetliler meftun bulunmakta. Onların adeti böyle. Kiliselerde her zaman kiliselerin papazları vesairesi ölünce oraya gömülüyor. Rampa biraz dik gibi duruyor ama bence gayet tatlı, hiç yormuyor. Rahatça çıkabileceğiniz bir rampa. Rampaya doğru çıkıyoruz. Ayasofya'nın üst katına geldik. Şuradan hemen bitişi göstereceğim sizlere. İçeri doğru giriş yapıyoruz.
Evet, şu an bulunduğumuz bölge tam olarak namaz kıldığımız mihrabın olduğu bölge. Şuradan aşağı doğru bakabilirsek mihrabı göreceğiz. Sesli anlatıma izin verilmediği için sesi sonradan eklemeli olarak anlatıma devam edeceğim. İlber hocamızın deyimiyle Ayasofya gudubet bir yapımı, onu inceleyeceğiz. Bu arada Türkler için bu ücretler çok pahalı. Bunu da belirtmem gerekiyor. Yani camiye çevrilmiş bir yerin üst katına çıkmak için neden 25 euro verilerek çıkılır, çok anlamsız. Bir aile ortalama 4 kişi desek 100 euro ödeyerek yukarı çıkacak. Bu da yaklaşık 4800 TL ediyor. Bayağı pahalı. Yorumlarda bu konu hakkında fikirlerinizi belirtin. Bu vesileyle yetkililere ulaştırırız bu fikirleri. Konuyu fazla dağıtmadan ilk durağımıza gidelim. İlk göreceğimiz mozaik İmparator Aleksandros'un olacak. Tarihler 911'i gösterdiğinde Aleksandros Bizans tahtına geçerek 13 aylık bir hakimiyet sürdürecek. Aleksandros dönemini kısaca şöyle anlatabilirim. Ülkesine kısa bir dönemde çok ciddi zararları dokundu. İmparator içkiye düşkün bir imparatordu. Paranın sıcak yüzü sayesinde Ayasofya'da da mozaiği yaptırılabildi. Yani bu denli bir imparatorun başka bir örneği yok Ayasofya'da mozaiği olan. Bu da Ayasofya'nın bir acayipliği olsun. Zaten böyle kıyı köşe bir yerde duruyor fark ettiyseniz. Bu vesileyle de Aleksandros'u burada görmüş olduk. Konuşulacak çok fazla detay var ama şöyle bakın, sahte pencerelerle dolu bir Ayasofya bizi karşılıyor. Isidoros ve Antemius burada simetri bozulmasın diye birçok sahte pencere açıyor. Eğer ki bu pencereler orijinal olsa kubbe çökecek. Kubbenin çöküşünü engellemek adına bazı farklı farklı bölgelere ne yapıyorlar? Sahte pencere yapıyorlar. Yine bir tane daha karemizde göreceksiniz sahte pencereyi. Bu sahte pencereler sayesinde dışarıdan bakan birisi Ayasofya'nın simetriğine hasta oluyor. Ama içeri geldiğinde bir de bakıyor ki bu pencereler sahte.
Şimdi Ayasofya'nın üst katından manzarasına bakacağız. Şu manzarayı görünce insan 25 euro verdiğini düşünmüyor. Ama durumu olmayanları aklına getirdiği durumda da maalesef ki bu düşünceden vazgeçiyor. Sizleri Ayasofya'nın manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Kraliçe locasına hoş geldiniz. Doğu Roma'da kraliçe olduğunuz takdirde şu açıdan her pazar ayinleri izliyordunuz. Zaten kraliçeler bilindiği üzere birçoğu dindar. Dindar olduklarından dolayı birçok ayine katılıyorlardı. Bu açıda bence Ayasofya'nın en güzel açısıdır. Yani şuradan kimlerin geldiğini, kimlerin geçtiğini bilince Ayasofya'ya bakış açınız farklı oluyor. Hele ki etraftaki kraliçe locasını belirlemek amacıyla yeşil somaki taşları gördüğünüzde zaten en başta sizlere gösterdiğim buranın anlamını, değerini anlayabiliyorsunuz. Yeşil somaki taşlar şu an görmektesiniz. Bizans'ın en değerli ikinci taşıdır. Birincisi porfir, mor taşlar, ikincisi de yeşil somaki taşlar. Gördüğünüz açı kraliçe locası. Üçüncü durağımız din görevlilerinin odası. Doğu Roma döneminde kilise görevlileri bu alanda istirahat ediyorlardı. Ve odada yukarıda Pantokrator yani Hz. İsa mozaiği olduğunu biliyoruz. Şu an tadilat nedeniyle içerisi kapalı. İlerleyen günlerde açılınca buraya hakkında da burası için ayrıyetten Ayasofya'nın üst katına gelinir ki ziyarette ederim ben.
Giriş yaptığımız kapının detaylarını biraz sonra anlatacağım. Bu kapı da Bizanslılar için, Doğu Romalılar için çok önemli bir kapı. Detaylar az sonra. Dördüncü durağımıza hoş geldiniz. Burada bir Viking yazısı olarak tanınan Haldan Burada yazısı önümüze çıkmakta. Bir rivayette eski Türkçe olduğu söyleniyor. Sizce kim yazdı bu yazıyı? Ben de çok merak ediyorum. Halen daha netlik yok. Bence bir Vikingliğe ait. Bazı tarihçiler bu yazının eski bir Türkçe olduğunu ve farklı bir şey yazdığını belirtmekte. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Üst katını gezerken maalesef ki insan bir korkmuyor değil. Çünkü bir sürü sütun var ve sütunların hepsi yamuk. Yani ekstra olarak eklenen sütunlar yamulmuş ki normal sütunlar da çok sağlıklı durmuyor. Ne kadar güzel olarak gözükse de Ayasofya maalesef ki gudubet bir yapı. Yani İlber hocamız bu konu hakkında haklı. Yani gudubet bir yapı olduğundan dolayı yıkılmaya mahkum. Şu an zaten hummalı bir çalışma var. İnşallah kubbe sistemini yine tahtaya çevirirlerse diğer camilerde yaptıkları gibi bu sahte camların da pek bir önemi kalmayacak. Çünkü tahtadan olan kubbe ağırlık yapmıyor ve bu sayede kubbe çökmesi engellenmiş oluyor. Ayasofya'da sıhhatli bir şekilde önüne, yoluna devam edebilecek. Üst kattaki en iyi mozaiklere geldik. Sağ tarafta Komnenos Hanedanlığı, sol tarafta da Kraliçe Zoe ve Monomakos'u görmektesiniz. Komnenos Hanedanı'nın prensi bu mozaikte yer almış ama maalesef ki yüzünden de anlaşılacağı üzere hasta olduğu bilinmekte. Kraliçe Irine Macar asıllı bir kişidir. İmparatorun elinde altın dolu bir kese ve İrene'nin elinde de onların belgesi var. Mahşer gününde bununla cennete gireceğini düşünmektedir. Ayasofya'ya bağışçı olarak kendi mozaiklerini yaptırabilmişler.
Ve üst kattaki en ilginç mozaiklerden olan Zoe Hanım'ın mozaiğini görüyoruz. Kendisi 3 kere evlenerek kendi hakimiyetini sürdürebilmiştir. İlginç olan taraf mozaikteki erkek figürler sadece kafaları değişerek günümüze ulaşmıştır. Yani alt taraf birinci eşine aitken kafa tarafı İmparator Monomakos'a aittir. Ki bunlar da aynı şekilde poz vermiştir. Monomakos'un elinde altın görmektesiniz. Zoe'nin elinde de bu altınları bağış olarak verdiğine dair belge görmektesiniz. Hz. İsa da ortada elinde İncil'le oturmakta. Buradan apsise geçeceğiz. Apsisteki mozaik günümüzde kapalı. Namaz vakitlerinde kapatın ama sonraki vakitlerde açılabilir yani. Bence bu biraz saçma bir uygulama olmuş. Bu da görülmeye değer bir mozaik. Zaten şu an ekranınızda da göreceksiniz. Köşeden gözüküyor. Bence alt tarafta da gözükecek bir şey bu. Yani kapatmanın pek bir anlamı yok. Venedik Doçu Dandola'nın mezarına geçeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Ayasofya'nın üst katında bir mezar var. Bu mezar Latin istilasında başkomutan olarak görev almış Dandola'ya ait. Kendisi zaten Venedik Doçu, yaklaşık 50 yıl İstanbul'u yağmaladı ve İstanbul'un bütün zenginliklerini elinden aldı. Doğu Roma'yı çok güçsüz bir duruma soktu. Bugünlerde de çok acayiptir. Bilimsel araştırmaların neticesinde mezarının burada olduğu düşünülmekte. Yani bir insan bu kadar kötülük yapmasına rağmen Ayasofya'da bulunabilmesi açıkçası şaşırtıyor. Yani Aleksandros gibi bir imparator var. Dandola niye olmasın? Bu da ayrı bir bakış açısı olur bizim için. Buradan da Deisis'e geçeceğiz. Yani Mahşer Günü mozaiğine geçiş yapacağız. Hristiyanlar için çok önemli bir mozaik. Biz Müslümanları da ilgilendiren konular var. Ve Mahşer Günü mozaiğine geldik. Mozaiğin birçok kısmı maalesef ki telef olmuş, yok edilmiş. Mozaikte gördüğümüz 3 kişi var. Birincisi sağ tarafta Hazreti Yahya, ortada Hazreti İsa, sol tarafta da Meryem Ana yani Hazreti Meryem bulunmakta. Bizler de bu kişilere inanıyoruz. Ama tabii ki Hazreti İsa'yı bir tanrı olarak değil bir peygamber olarak görüyoruz. Hazreti Meryem de Hazreti İsa'nın annesi olarak bilinmekte. Bu mozaikte anlatılmak isteyen de mahşer gününde insanlar adına Hazreti Yahya ile Hazreti Meryem Hazreti İsa'dan şefaat diliyor insanlar adına. Bu mozaikte anlatılmak istenen de budur. Mozaiğin alt tarafı da Latin istilası döneminde tamamıyla çalındığı düşünülmekte. Bazı kaynaklarda bu mozaiğin Hristiyanlar işte geldikçe yavaş yavaş birer parça parça alarak yok ettiğini söylüyor.
Benim açımdan Latinlerin çalması daha da kuvvetli ihtimal. Ve konunun başında sizlere anlatmadığım, sona bıraktığım mermer kapıyı görmektesiniz. Bu mermer kapıda birçok efsaneye ev sahipliği yapıyor. Kendisine şöyle baktığımızda muazzam bir kapı. Bir zamanlar Doğu Roma halkı bu kapıdan bir gün şehir işgal edilirse melek ordularının çıkacağını düşünüyordu. Ta ki 1453'e kadar. 1453'te Fatih Sultan Mehmet şehri fethettiğinde herhangi bir melek ordusunun çıkmadığını anladılar. Ve buradan çıkışa geçeceğiz. Çıkış dediğime bakmayın. Belki de alt katın en güzel mozaiğini şimdi göreceğiz. Hadi beraber aşağı inelim. Buranın orijinalinde tabii ki tahtadan bir merdiven yoktu. Yani ahşaptan bir merdiven yoktu. Merdiven vardı. Bu merdiven de çok sağlıklı değildi. Yani Bizans döneminden kalan bir merdiven ne kadar sağlıklı olabilir? Turistlerin sağlığı açısından buraya çok güzel ahşaptan hızlı sökülüp hızlı takılabilen bir merdiven yaptılar. Turist sağlığı ve ziyaretçi sağlığı daha doğrusu her şeyden daha önemli. Çünkü ciddi masraflara yol açabilir turiste bir zarar gelirse, turist şikayette bulunduğu takdirde. Şimdi göstereceğim yerde de zaten anlayacaksınız. Yani yere temas etmeden çok güzel bir şekilde bu merdiveni buraya koymuşlar. Yapanların eline sağlık diyorum ben. Ve çıkışa geldik. Çıkışta şimdi normalde insanlar burayı görmeden hemen sol taraftan çıkışa geçiyor. Bence çok yanlış. Buraya gelip sağ tarafa dönüp şu güzelim mozaiği görebilirsiniz. Bu mozaik İmparatorlar Mozaiği olarak geçmekte. Sağ tarafta şehrin kurucusu Konstantin, sol tarafta 1. Justinianus'u görüyorsunuz. Kendisi Ayasofya'nın banisi, yapıcısı yani. Ortada da Hazreti Meryem Hazreti İsa'yı kucağına almış, sırtsız bir tahta oturmakta. Sağ tarafta Konstantin'in elinde şehri İstanbul'u görmektesiniz. Onu vakfediyor. Sol tarafta da Ayasofya Konstantin'in elinde ve Konstantin Ayasofya'yı Hazreti İsa'ya vakfediyor. Bu mozaik de gerçekten alt katın en iyi mozaiği. Burayı cuma günleri cuma çıkışında görebilmektesiniz ama normal günlerde vatandaşlarımız göremiyor. Bunu da bence düzeltmeleri gerekiyor. Yani şuraya görebilmek için 25 euro vermemin hiçbir anlamı bence yok. Buradan şimdi güzel kapıya geçeceğiz.
Güzel kapı dediğime bakmayın. Kendisi gerçekten ismiyle müsemma güzel kapı. Güzel kapıyı şu an görmektesiniz. Üstteki cam gözünüzü almasın. Üstteki cam özellikle mozaik gözden kaçmasın diye konulmuş bir camdır. Ve güzel kapının detaylarına baktığımızda muazzam bir işçilik, sanat tarihçilerinin hasta olacağı bir kapı 9. yüzyıla tarihlenmekte. Yani ilginç. Bunu normal günümüzde vatandaşlarımızın görememesi benim açımdan çok üzücü. Şu an buradan çıkarak Ayasofya'nın son bölümüne geleceğiz. Benim açımdan Türklerin en hassasiyetli olduğu konu tam olarak gördüğünüz işte hadisi şerif. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadisi şerif Ayasofya'nın çıkış kapısında bulunmakta. Okuyalım kendisini. Kâlen Nebiyyü Aleyhisselatu Vesselam, yani Peygamber Efendimiz dedi. Ne dedi? Letuftahannel Konstantiniye feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyş zâlikel ceyş. Türkçe manası da tam olarak şu oluyor. Letuftahannel Konstantiniye. Konstantiniye elbet fetholunacak. Feleni'mel emiru emiruha. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onu fetheden ordu ne güzel ordu. Yani bugün günümüzde Nimel Ceyş olarak anılmakta olan bu ordu bizim ordumuz, Türk ordumuz, Osmanlı ordusu, yani bizleriz. Bu detayı da gözden kaçırmayın. Ayasofya ziyaretlerinizde lütfen Nimel Ceyş şehitleri için birer Fatiha okuyun ve öyle yolunuza devam edin diyorum. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.